Ready. Set up.
Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzda ne yapacağız? Aslında ne yaptık? Ben yaptım. Sonradan çekiyorum videoyu. Park sensörü takacağız ve geri görüş kamerası takacağız. Şimdi takayım bir önden sonra dedim bir ön konuşma yapayım. Şimdi birkaç dikkat etmemiz gereken yerler var. Park sensörünü videoda özellikle bazı yerlerini dinlemeniz lazım. Detaylı anlattığım yerler var. Geri park kamerasını nasıl takacağınızın onu anlatıyorum. Detaylı şekilde anlatıyorum. Oralara güzelce dinlerseniz hiç sorun yaşamazsınız. Hepsinin montajını yaparsınız. Park sensörünü bayağı bir önce almıştım. Aracımda vardı, delik yerleri vardı. Ama delik yerleri küçük geldi. Ben tekrardan büyüttüm onları. Tekrardan deleceksiniz zaten. Dediğim gibi 3'e bölmeniz gerekiyor orayı. Sağdan ve soldan tamponun yer ayarlayıp 3'e bölüp o ölçülerde delikleri delip sensörleri yerleştireceksiniz. Sensörleri yerleştirirken A, B, C, D sırasına göre yerleştirmeniz lazım. Beynin üzerinde yazıyor. Çünkü paneldeki görselde yanlış görürsünüz eğer öyle karambole yaparsanız. Bazen sensörlerin kabloları kısa, bazıları uzun oluyor. Ona göre bir hepsinin kablolarını açıp ona göre değerlendirme. Ben de hepsi uzundu. O konuda sorun yaşamadım. Bazılarında kablo kısa oluyor. Kısa kabloyu önce yakın olduğu taraftan bağlamanız gerekiyor vesaire. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Geri park kamerasında nasıl montajlayacağınızı özellikle bahsettim. 3-4 kere defalarca anlattım güzelce. Orayı da anlatırsam, dinlerseniz güzelce montajlarsınız. Ben sol tarafa montajladım. Sol alt taraftan da kabloları geçirdim. Alt taraftan da arkadan da güzelce yerleştirdim. Cilt kelepçelerle yerleştirdim. Yan keski lazım, cilt kelepçe lazım bunun için. Düz tornavida da işinizi görür. Sökme takma için plastik sökme takma aparatları, yanlardaki bakaletleri falan sökmek için. Bunlar lazım arkadaşlar. Kameranın görüntüsü de güzel. Video içerisinde zaten gösteriyorum kamerayı nereye bağlayacağınızı, teybin arkasından hangi kabloları bağlayacağınızı vesaire. Onlardan da hepsinden bahsettim. Park sensöründen de nasıl bağlayacağınızı, artıyı nereden alacağınızı, eksiği nereden alacağınızı hepsinden bahsettim arkadaşlar. Bu kadar emeğe karşılıksız bırakmayacağınızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hepinize kolay gelsin. Şimdi ben buraları söktüm. Normalde siz buraları yeni deleceksiniz eğer hiç takmadıysanız. Baş ve sondan bir işaret alıyorsunuz. Yani uygun yerlerden. Aynı noktadan olmayı düşünüyorum. Bir şuradan. Bir şuradan sonra işte burayı kaç santim ölçtüyseniz 3'e bölüyorsunuz. O aralıklarda bir tane bir tane buraya atıyorsunuz. Yani 1, 2, 3 parça oluyor burası. 4 tane sensör, 3 parça. Yanlış bölmeyin. Sonra delebilirsiniz. Ben kamera için de bir tane delik atacağım buraya. Kamera montajı da yapacağız. İçeriden de bu eski beyin üzerinden çıkan beyni şuraya yapıştırıp kablolamayı vesaire içeriden şuradan koltuğun oradan yapacağız. Şimdi şuraya bir kablolarımızı, sensörlerimizi bir alalım.
Şimdi sensörümüzün beyni burada. Bu beyni arkaya montaj yapıyoruz genelde. Şu kablolar yani yakın olduğu için. Şu artı eksi power soketi. Bunu artısını geri vites, yani geri vitese taktığınızda geri vites ışığından almanız gerekiyor. Artı bulucu ihtiyacınız var. Benim şimdi takılı hazır, oradan alacağım ama yine size de göstereceğim. Geri vitese taktığınızda yanan lambadan artı almanız gerekiyor ki geri vitese taktığınızda aktif olsun. Direkt artı alırsanız sürekli çalışır. Zaten üzerinde de şöyle bunların anlatım şeyleri oluyor. Yine oraya da bakarsınız. Böyle çok basit bir işlem. Orada mesela şey de var. Yani delmek için burada aparatı da var. Bununla da delebilirsiniz. Şunlar da sensörler. Şu göstergesi. Bu göstergeyi şuraya koymayı düşünüyorum. Genelde hep orada olur zaten. Oraya koyup şu aradan indirip şu arka yan ve şu yan direkten arkaya götüreceğim. Yani öncelikle burada aslında önden arkaya doğru gitsek daha mantıklı. Önden sistemimizi çekmeye başlayayım. Toplayayım. En son arkada birleştirelim.
Şuraya takmaya karar verdim. Böyle. O yüzden şuradan inecek. Onun için şurada kapakların arasından alabilirsiniz. Tamam, orada böyle güzel bir yer var. Şimdi oradan nasıl indiririz? Şu aradan. İşte almamız lazım.
Bunun çift taraflı bantı oluyor zaten. Onu oraya yapıştırırsınız. Şimdilik biz göz kararı şuradan.
Sonra şu anda buraya yapabileceğiz.
Kablo uzun süre kalacağı için mümkün olduğunca böyle sıkışmayacak, sorun yaratmayacak yerlere, şu altlara doğru yerleştirelim.
Bu düğme kırmızı buradan geçiyor. Bu çıkmıyor koltuktan dolayı. Şu alttan geçeceğim zaten.
Koltuğu yatırmaya gerek yokmuş. Şöyle fitili söktüm. Altından zaten eski kablo geçiyor. Onu şöyle yanından şu koltuğun arkasından oradan bagaja geçiyor. Bu kabloyu da iptal etmek gerekiyor tabii. Şimdi gelelim kameraya. Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü sürekli dinlemeden yorum atıyorsunuz altına. Diğer bir Amerikan Park videom vardı. Onda da sürekli anlattığım şeyler yorum olarak atılıyor. Şimdi şu arka kameramız. Bu okey. Kameradan çıkan bir tane iki kutuplu kablo var. Artı ve eksi. Kırmızı eksi, kırmızı artı, siyah eksi. Bunu geri vitese bağlıyoruz. Yani geri vitesten artı alıyoruz. Geri vites yandığında bunu tetikleyecek. Kamerayı açacak. Şu siyah kabloyu da şaseden alıyoruz. Bir eksi herhangi bir yerden alalım bunu. Kırmızıyı ilk gelen, yani kameradan sonraki artı eksi kablosunun kırmızısını geri vites lambasına takıyorsunuz ki geriye taktığımızda kamera çalışmaya başlayacak. Sonrasında şuradaki kabloya da teybin arkasında kamera kablosu var. Bu kablo şununla aynı. Yani bu kablo buna gidiyor. İçinden bir şekilde buna gidiyor. Bunu da arkadaki kamerayı, yani teypten kamerayı açacağını tetiklesin diye buna da artı veriyoruz. Yani geri vitesten aldığımız artıya şununla aynı artıya veriyoruz bunu. Bu buna tetiklendiği anda zaten buna artı geldiğini gördüğünde teyp de oradan kamerayı açıyor. Bunun da teybin arkasındaki kamera kablosu oluyor. Onu bulmaya çalışacağız. İnşallah etiketleri duruyordur. Ona bağlıyoruz. Şunu da zaten arkadaki kamera soket girişine bağlıyoruz. Bunun bağlantısı bu şekilde. Şimdi zor bölüm buraydı zaten. Burayı tamamladık. Kabloları ben bu aradan buraya getirdim arka kısma. Şurada toparlamasını yapacağım. Beynin. Buraları topladım zaten. Teyp sadece çıkık. Onu da montaj yapacağım için buraları toparladım. En son bir temizlik yapacağım. Aynı şekilde toparladık. Şimdi arkanın sensörlerini geçireceğim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Sensörlerde herhangi bir numaralandırma yok. Ama yani 2 ya da 4 sensörle demişler. Bakın A, B, C, D olarak yani şu şekilde dizilmesi gerekiyor. A, B, C, D'nin araç arkasındaki yerleşimi de bu şekilde, yani soldan sağa doğru sıralamasını yapacaksınız. Şu kablolardan Mesela en soldakini taktınız. Getirin onu A'ya takın. B, C diye bu şekilde takarak gelin. Bazıları uzun, bazıları kısa. Onu da şöyle bir hesaplayıp takabilirsiniz. Kısa olan soldan kısa olanı gelirsiniz. Uzun olan da en sağdan gelirsiniz. Çünkü kablo biraz uzun gerekiyor. Hepsi eşit olabiliyor bazen. Bakıp ondan sonra yapın. Bu montaj sıralamasına dikkat edin. Şimdi benim sensörlerin kabloları eşitmiş. Siz yine de bir ölçümünüzü yapın. Eşit olan takın. Şimdi sensöre baktığınızda bir tarafı daha çökük. O kısım aşağı gelecek. Çünkü yani tamponda sensör düz durduğunda şu içi hafif aşağı eğimli ki tamponun eğimine göre yapmışlar. Yani tampon eğimli kaldığında sorun olmasın diye şu şekilde durduğunda daha net gösteriyor. Daha düzgün gösteriyor. Anlatabildim mi? Şu çökük yere aşağı gelecek.
Şimdi benim araçtaki delikler küçük geldi. Şu anda ben onları büyütüyorum.
Şimdi portları büyüttüm, delikleri. Şuradan da bir geçiş yeri buldum. Bagajın tam içine gidiyor. Buranın contası var. Şu. Bunları buradan geçirdikten sonra buradan ayarlayacağım. Sanırım bagaja falan su birikirse orada rahatsın diye yapılmış. Hepsini buradan geçireceğim. Şurada güzelce bir cırtla montajını yapacağım. 4 sensörü de buradan geçirdim, cırtladım. Buradan yer buldum. Şöyle güzelce aşağıdan sarkmayacak şekilde yerleştirdim. Kablolar orada. Kamerayı yerleştirdim. Deliğini deldim. Onun biraz ucu küçük. Aynı delikte açmayın, dikkat edin. Şimdi bağlantı dediğim gibi kameranın arkasındaki bağlantı böyle. Şunu artı eksiye gideceğiz. Uzun kablo. Yukarıdan bir kablo indireceğim buna. Şuradaki kırmızı kabloyu buna iliştirdim. Burayı komple bantlayacağım güzelce. Güvence altına alalım burayı. Çünkü arabanın altında kalacak. Orayı güzelce yerleştireceğiz. Şuna yukarıdan kablo çekeceğim. Şu bahsettiğim bölümden. Bakın şuradan stop'tan zaten daha önce artı ile eksiği almışlar. Daha önce sensör olduğu için bende. Şu kabloyu görüyorsunuz bakın. Bir artı ve bir eksi alınmış buradan. Siz artıyı eksiği herhangi bir yerden alabilirsiniz. Burada kablodan almışlar. Yok ha, orada şaseden almışlar. Evet, şaseye bir kablo gidiyor. Bakın şurada şaseye bir giriş var. Oradan almışlar şaseyi. Artıyı da geri vites lambasından almışlar. Şöyle geliyor buraya. Bunları almışlar. Şimdi ben bunu buradan devam ettireceğim. Dediğim gibi artı bulucu zımbırtıdan lazım size. Oradaki artıyı bulmanız için Google'a yazdığınızda ucuz bir şey zaten. Ondan alabilirsiniz. Şimdi şuradan keseceğim. Bir kablo çıkan kablolardan iliştirip aşağı uzatacağım. Güzelce burayı sarıp toparlayacağım.
Şimdi ABC diye soldan sağa doğru sıraladık. Ona dikkat. Şimdi bunun artısı var biliyorsunuz. Park sensörünün artısı. Şimdi buradan gelen artı ucudan bulduğumuz artı eksiği bunu bağladım. Kameradan gelen artı eksiği de bağladım. Üçünü birleştirdim. Buna vereceğim. Artı geldiğinde yani geri vitese artı geldiğinde bu sistem çalışıyor. Ekrana zaten görüntüyü yolluyor şuradan. Sonrasında arka kamerayı da tetikliyor. Kamera da açılıyor. Bu şekilde kullanıyoruz arka park sensörünü. Biraz karışık oldu. Ama yaparsınız bence. <laughs> Kamerayı açtığımızda da kameranın biraz yamuk olabilir. Onu buradan ayarlayacağız tekrardan. Şimdi bunları yerine yerleştirmedim. Bunları yerine yerleştireceğim. Arka taraf, alt tarafı toplayayım. Sonra bir montaj test. Sonra yerleştirme yaparız. Evet. Şimdi arkadan bağlantı yaptım. Testimizi yapalım. Kontağı açıyoruz. Geriye alıyoruz. Evet, çalışıyor. Bağlı olmadığı için ötüyor şu anda. Şurayı bir şeyle kapatmak lazım. Çok bağırıyor. Tamam, bu çalışıyor. Şimdi kameraya bağlayalım. Şimdi arkadaşlar kameranın montajında bu soketleri deneyerek buldum. Burada da pembe olarak görünüyor bende. Yani burada pink'te geri olarak görünüyor. Ona bağlayın. Yani geri yazana bağlayın. Sizin teybiniz farklı da olabilir. Farklı teyplerde de farklı renk olabilir. O şekilde buldum. Bende bir kamera vardı bu arada. Kamera bozuk çıktı. Diğer Auris'tekini alıp buna taktım. O kamera bozuktu. Yani kamera, yani şu artıyı doğru bulduğunuzda geriyi tetikleyecek kabloyu doğru bulduğunuzda ekranda mavi gösteriyorsa tetik doğrudur. Kamera bozuktur. Kameranızı değiştirin. Artısını kontrol edin. Gidip gitmediğine bakın. Gerçi tetikleniyorsa zaten artı gidiyordur. Kamera bozuktu benim. Kamerayı değiştirince çalıştı. Gelelim sensöre. Şimdi arkadan duruşu bu şekilde oldu. Ben şu sensöre size şu kısımlar aşağı gelsin demiştim. Yani bu çentikli kısmı. Ama benim tamponda biraz yukarıdan deldikleri için burayı aşağıda getirdim. Bu sefer sensör çok yukarı bakacaktı. Yani tamponunuzun normalde, yani bunun normalde deliğinin buradan açılması lazım. Burada biraz yukarıya bakıyor. Yani bu sistem dolayı oradan açmamışlar. Yapılırdı. Şuradan yapılırdı. Çok sorun değil. Buradan koyardım birini. Ama oradan da yaptıkları için mecburen benim sensör orada kaldı. O yüzden çentiği yukarı getirdim. Biraz da aşağı döndü bu sefer. Yani görüntüyü aşağı doğru baktı. Kaldırımı görecek şekilde ayarlayın. Biraz tamponunuza göre onu ayarlamanız gerekiyor galiba.
Görüntüm de böyle oldu. Siyah başlık olduğu için biraz tabii görünüyordu. Şimdi buradaki kablolamayı düzeltip burayı kapatacağım. Evet, kabloları biraz sardım. Yine kalabalığı var ama mecburen çok bol yani. Kablo fazla kısaltma ihtimalimiz de olmadığı için buraya da böyle yapıştırdım. Şuraya da eski. Şimdi buraya aldım. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi video içerisinde özellikle durumlardan bahsettim. Dinlediyseniz zaten çok rahat bir şekilde yaparsınız. Zor bir işlem değil. Artılara, eksilere, kabloların montajlamasına vesaire dikkat ettikten sonra hiçbir sorun yok. Zaten bağlantı şemaları vesaire genelde oluyor. Şemaları güzelce okuyun, zaten anlarsınız. Park sensörünü de o şekilde ön tarafa montajladım. Bazı kişiler aynanın üzerine montajlıyor. Aynanın üstünde çok uygun yeri yok. Tavandan falan geçirmem lazımdı. Yapardım ama tavanın şeyini kırabilirim. Çok uğraşmak istemedim açıkçası. Bir de yeri güzel zaten orada. Bu şekilde montajladım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınızı vesaire merak ettikleriniz varsa yorum atabilirsiniz. Yorumdan cevaplayamamı düşünüyorsanız da Instagram'dan profilimden Instagram adresimi bulup oradan yazabilirsiniz. Bazen isteğe düşüyor. Oradan göreyim bir iki gün geç cevap verebilirim. Oradan cevap veririm arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.